10 Ekim'i unutma, unutturma.
10 Ekim'i unutma, unutturma. 10 Ekim'i unutma, unutturma.
AKP'den hesabı emekçiler soracak.
AKP'den hesabı emekçiler soracak. AKP'den hesabı emekçiler soracak.
Yaşasın
Çok girmedim mi sesi?
Eşitliği!
Yaşasın hakların eşitliği!
Yürüyün Erdoğan. Araç. Devam edelim.
Eşitliği!
Emperyalizm yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Emperyalizm yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Sevgili İstanbullular,
Direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
10 Ekim Ankara Gar katliamının 10. yılında Kadıköy sokaklarında katliamda kaybettiğimiz can veren 104 kardeşimizi, 104 yoldaşımızı bir kere daha anıyoruz. Bugün ülkede gelir bölüşüm adaletsizliği had safhaya varmışsa, asgari ücretle 10 gün bile geçinemiyorsak, emekliler geçinemiyorsa, bir avuç rantiyeci dışında ülke yokluğa, yoksulluğa mahkum edilmişse, emperyalistler ülkenin yeraltı yerüstü bütün zenginlik kaynaklarına çökmüşse, bunun asıl sebebi bizim yaşadığımız katliamlarda aranmalıdır. Emperyalizmin uşağı katiller çetesi pek çok katliam düzenledi. Bunların en kanlılarından bir tanesi 10 yıl önce Ankara'da Gar katliamı olarak tarihe geçti. 10 yıldır avukatlarımız, ailelerimiz, hepimiz adalet sağlansın diye sokaklarda, mahkeme salonlarında çaba sarf ediyoruz. Onları siyasiler koruyor. Gerçek suçluların ortaya çıkmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Kah dosyalar saklanıyor, kah hakimler değişiyor, kah raporlar sümen altı ediliyor. Ama 10 yıl sonra da aynı kararlılıkla dostlarımızın, yoldaşlarımızın hakkını aramaya devam ediyoruz. Kahrolsun emperyalizm ve faşizm, yaşasın barış ve demokrasi.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Devam edelim.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Yürüyelim. Erdoğan da açın arayı lütfen. Kortej çok girdi. Açın arayı. Tamam.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
10 Ekim'i unutma, unutturma.
10 Ekim'i unutma, unutturma. 10 Ekim'i unutma, unutturma.
Bak şu memelerin güzelliğine. Kaşı destan, gözü destan, elleri kan içinde. Kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni. Kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni. Sevgili İstanbullular, 10 Ekim Ankara Gar Katliamı'nın 10. yılında Türkiye'nin dört bir tarafında şehit verdiğimiz 104 kardeşimizi, yoldaşımızı anıyoruz.
İşbirlikçi AKP!
Bu coğrafyada da barış olsun istiyorlardı. Savaştan savaş baronlarının
Hayır, barış hemen şimdi.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Bizi bıratiya gelir.
Bizi bıratiya gelir. Bizi bıratiya gelir.
Onlara sözümüz barış olacak.
Onların eşitliği. Faşizme karşı omuz omuza.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Hesap
Gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.
Mücadelesi!
Katillerden hesabı halktan soracak. Katillerden hesabı halktan soracak. 10 Ekim'i unutma, unutturma. 10 Ekim'i unutma, unutturma.